Arkadaşlar merhabalar, ben Mustafa Hocanız. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Benim canım beşlerim. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Bugün üçgen çeşitlerini göreceğiz. Hemen ardından çemberlerle nasıl üçgenler oluşturuluyor bunları göstereceğim. Çünkü yazılıda banko gelecek buradan. Ben hemen konuma geçmek istiyorum. Bu arada kanalıma abone olmadıysanız abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Gelsin mi konumuz? Hadi gelsin, başlayalım. Evet arkadaşlarım, alt başlığımız üçgen çeşitleri. Şimdi biz üçgenleri iki sınıfa ayırıyoruz. Bir açılarına göre, bir kenarlarına göre. Ama buna geçmeden önce üçgen kelimesini duyduğunda bununla ilk aklına gelecek olan şey şu olacak. Üçgenlerin iç açıları toplamı yüz seksen derecedir arkadaşım, unutmuyorsun. Tekrar ediyorum. Üçgenin üç tane açısı var ve bunların toplamı yüz seksen. Yani ben buraya şöyle bir üçgen aldığımda bir A, B, C üçgeni ki bizim en küçük kenarlı çokgenimizdi. Bu arkadaşım bu iç açılarının toplamı yüz seksen derece olacak. Peki şimdi gelelim üçgen çeşitlerine. Bunlarla ilgili karışık soru çözeceğiz. Açılarına göre üçgenler eğer bütün açıları darsa dar açılı, bir tane açısı doksan derece ise dik açılı, bir tanesi geniş açıysa geniş açılı oluyor. Bunları tek tek göstereceğim birazdan. Kenarlarına göre de üçe ayrılıyorlar. Bütün kenarları eşitse eşkenar üçgen, iki kenarı eşitse ikizkenar üçgen, bütün kenarları birbirinden farklıysa çeşit çeşitse çeşit kenar üçgen. Zaten isimlerinden de hangi üçgen olduğu anlaşılıyor aslında. Şimdi dar açılı üçgenimizle başlayalım. Eğer sana verilen üçgenin iç açılarının ölçülerinin hepsi doksan dereceden küçükse, yani hepsi dar açıysa o zaman biz bu arkadaşa dar açılı üçgen diyoruz. Şimdi kırk beş derece demiş, doksan dereceden küçük. seksen üç derece demiş, doksan dereceden küçük. elli iki derece de doksan dereceden küçük. Dolayısıyla bu üçgenimiz bizim dar açılı üçgen olacak gençler. Devam edelim. Diyor ki ölçülerinden bir tanesi, iç açılarından bir tanesi doksan derece olursa o zaman dik açılı üçgen oluyor dedik. Buradaki C açısı doksan derece olduğu için, yani A C ve A B birbirine dik oldukları için, pardon C B, şöyle diklik sembolü de ben hatırlatayım hocam çaktırmadan. Böyle ters T şeklinde olan bizim diklik sembolümüzdü. Bu ikisi birbirine dik olduğu için biz bu arkadaşa doksan derece diyoruz ve bu üçgenimiz dik açılı üçgen oluşuyor. Sana burada direkt doksan derece vermez. Aha böyle sembolle verir. Gözünü seveyim bak. Şu sembolü gördüğünde bunun dik sembolü olduğunu, yani aralarındaki açının doksan derece olduğunu unutmayacaksın. Devam edelim. Eğer sana verilen üçgenin İç açılarından bir tanesi, sadece bir tanesi yeter. Zaten iki tanesi olamaz. Toplamları yüz seksen oluyor. Bir tanesi doksan dereceden büyükse, ki yüz on doksan dereceden büyüktür. O zaman biz bu üçgene geniş açılı üçgen diyoruz. Unutmuyorsun, bu üç açının toplamı kaç derece olacak? yüz seksen derece olacak. Şimdi gelelim kenarlarına göre. Eğer bir eşkenar üçgense sana verilen, bunun bütün kenarları birbirine eşit olmaksa, olmakta. Eğer üç kenarı birbirine eşit diyorsa o zaman sen ona eşkenar üçgen diyeceksin. Şimdi eşkenar üçgenin şöyle de bir özelliği var. Bütün kenarları birbirine eşit olduğu için bütün iç açıları da bunun birbirine eşit oluyor ve altmış derece oluyor arkadaşım. Yani bu aynı zamanda dar açılı üçgen oluyor. Bak, biz eşkenar üçgen dik açılı diyemeyiz. Çünkü açıları altmış derece. Dik açılı üçgen eşkenar üçgendir diyemeyiz. Ya da bir üçgen hem eşkenar olup hem de geniş açılı olamaz. Hocam altmış, altmış, altmış bu değişmiyor. Dolayısıyla sen bu açılardan birini doksan dereceden büyük ya da doksan derece yapamazsın. Bu, bu işin istisnası, sorularda da soracağım bunu bak. Orada da hatırlatacağım sana, bu çok önemli. Çünkü hocalar burayı se- sormayı sever. Şimdi geldik ikizkenara. İkizkenar üçgenimiz bizim iki tane kenarı birbirine eşit ve diğer uzunluğu farklıysa, atıyorum burası on santimetre, burası on santimetre, burası da dediği yedi santimetre. O zaman bu arkadaşım ikizkenar üçgen oluyor. Ve ikizkenar üçgende aha bu iki tane açı birbirine eşit olmak zorunda. Bu kenarlar var ya, bu kenarlar, bu kenarların böyle gittiği yerlerdeki açılar birbirine eşit olacak arkadaşım. İkizkenar üçgenden geniş açılı üçgen olur. Mesela şöyle geniş açılı bir üçgen çizerim ben. Burası geniş açı olur. Bunların ikisi ikizkenar olabilir. Ya da ikizkenar bir üçgenden dik açı da olabilir. Bu dik kenarları birbirine eşit ikizkenar dik üçgende olabiliyor. Bak ik, e, ikizkenar üçgenle dar açılı da olabiliyor. Atıyorum burası yetmiş, burası yetmiş derece olur. yüz kırk mı yaptı hocam? yüz seksenden çıkartırsam o zaman burası kırk derece oluyor bak. Dar açılı da oluyor. Yani ikizkenar dar açılı olur. İkizkenar dik açılı olur. İkizkenar geniş açılı üçgen olur. Bunları soracağım birazdan, o yüzden tek tek anlatıyorum hocam. Devam edelim, gelelim çeşitkenar üçgene. Çeşitkenar adından da anlaşılacağı üzere bütün kenar uzunlukları birbirinden farklı olacak. Eşit olmayacak hiçbiri birbirine. Atıyorum burası beş santimetre ise, burası yedi santimetre ise, işte burası da sekiz santimetre ise bu üçgenin benim çeşitkenar üçgen oluyor. Dolayısıyla Bu üç tane iç açısı var ya, bu üç tane iç açısı, bunlar da birbirinden farklı olmak zorunda arkadaşım. Şimdi gelelim sorulara. Şöyle örnekler üzerinden ben sana mis gibi konuyu halledeyim. Güzelce kafanda hiçbir soru işareti bırakmayayım. Geçelim örneklerimize. Diyor ki aşağıda verilen üçgenlerin verilmeyen açılarını bulunuz diyor. Şimdi hocam bir üçgenin iç açıları toplamı kaç dereceydi? yüz seksen. Bana herhangi iki açısını verince ben dolayısıyla üçüncü açısını bulabilir miyim? Evet. Bu verilen iki açıyı topluyorum. elli iki ile otuz sekizi topladım. sıfır, sekiz, doksan mı çıktı hocam? O zaman yüz seksenden çıkarttığımda doksanı ki doksan derece olur. Aha bu verilmeyen açım doksan dereceymiş. Buraya elli üç vermiş. Buraya otuz yedi vermiş. Ben elli üç ile otuz yediyi toplarsam doksan mı yapar hocam? Evet. O zaman yüz seksenden de doksanı çıkartıyorum. Aha bu da doksan dereceymiş. İkisi de dik açıymış yani bunların. Burayı yetmiş sekiz, burayı altmış bir vermiş. yetmiş sekiz ile altmış biri topluyorum. sekiz bir daha dokuz, yedi altı daha on üç. Şimdi bunların toplamı kaç dereceydi? yüz seksen dereceydi. Ben yüz seksenden de yüz otuz dokuzu çıkartınca kırk bir derece bulurum arkadaşım. Burayı yirmi dört vermiş. Burayı yüz on altı vermiş. Aha da burası belli değil. Ben yüz on altı ile yirmi dördü topluyorum. Kaç yapar? yüz otuz, yüz kırk derece yaptı. yüz seksenden yüz kırk dereceyi çıkartıyorum ve kırk derece buluyorum. Aha da bu açıyı. Buraya seksen bir vermiş. Aha da buraya altmış iki vermiş. seksen bir ile altmış iki dereceyi topluyorum. iki bir daha üç, sekiz altı daha on dört. Etti mi sana yüz kırk üç? Hemen yüz seksenden yüz kırk üçü çıkartıyorum ve otuz yedi derece buluyorum. Aha da bu arkadaşı. Şimdi burası altmış üç. E bana başka açı vermemiş. E biz deminden beri iki tane açıyı toplayıp yüz seksenden çıkartıyorduk hocam. Burada bir tane açı vermiş. Ne yapacağız? Bak. Burada ikizkenar vermiş bunları. Ne demiştim ben ikizkenar üçgeni anlatırken? Demiştim ki ikizkenar üçgenin devam ettiği yerdeki bu açılar birbirine eşit olmak zorunda demiştim. O zaman aha bu açı da altmış üç derece olacak. Şimdi altmış üç ile altmış üçü topluyorum.
yüz yirmi altı derece. yüz seksenden çıkartıyorum yüz yirmi altı dereceyi ve elli dört derece buluyorum. Ahanda bu açıyı ve bütün açılarını bulmuş oluyorum. Burada ikizkenar üçgene, dik üçgene dikkat ediyorsun. Çünkü burada verilmeden de bazı açılar çaktırmadan verilmiş oluyor. Onu senin görmen lazım, keşfetmen lazım. Devam edelim, başka sorular çözelim. Diyor ki aşağıda verilen üçgenleri açı ve kenarlarına göre sınıflandıralım. Tamam. Ben önce şu verilmeyen açıları bir bulayım. Ona göre açılarını sınıflandırayım. Çünkü açıları doksan dereceden büyük mü? doksan dereceden küçük mü? doksan dereceye eşit mi? Ne bileyim ben. Şimdi önce yetmiş sekiz ile elli sekizi topluyorum. yetmiş sekiz artı elli sekiz. sekiz sekiz on altı elde var. bir, on üç, yüz otuz altı yaptı. yüz seksenden yüz otuz altıyı çıkartıyorum ve kırk dört derece buluyorum. Aha da burayı. Şimdi hocam o zaman bu üçgenin üç açısı da doksan dereceden küçük. O zaman bu arkadaşa dar açılı üçgen diyebilirim. Peki üç açısı da birbirinden farklı mı? Evet. O zaman buna çeşit kenar diyeceğim. Çeşit kenar üçgen. Niye? Üç açısı da birbirinden farklıysa dolayısıyla üç kenarı da birbirinden farklı olmak zorunda. Bunu unutmuyorsun. Şimdi geldik buna. elli sekiz ile otuz iki dereceyi topluyorum. Üçüncü açıyı bulmak için. Ee, seksen doksan yaptı. yüz seksenden doksanı çıkartıyorum ve doksan derece buluyorum burayı. Aha burası dikmiş. Aa ne dedim? Dik dedim. O zaman dik açılı üçgen. Dik açılı üçgen oldu bu. Peki hocam kenar uzunlukları birbirinden farklı mı? Evet farklı. Çünkü üç açısı da birbirinden farklı. Dolayısıyla buna çeşit kenar üçgen diyorum. Geldik buna. Hocam üç kenarı da birbirine eşit. Üç açısı da birbirine eşit. Bu arkadaşım bir kere eşkenar üçgen. Bu cepte. Ve açılarına göre değerlendirdiğimde eşkenar üçgen açılarına göre sadece ne olabiliyordu? Dar açılı olabiliyordu. Çünkü üçü de altmış dereceydi. E, altmış dereceler doksandan küçük. Dolayısıyla dar açılı diyeceksin eşkenar üçgeni gördüğün zaman. Bu arkadaşımın burası altmış üç. Aha buraya da altmış üçü yazdım. İkizkenarmış. Ne dedim? İkizkenar dedim. O zaman bu kenarlarına göre ikiz kenar üçgen. Peki açılarına göre ne olacak? Şimdi burası altmış üç. Burası da altmış üç. Bu arkadaşları topluyorum. Ne yaptı? yüz yirmi altı.
yüz seksenden yüz yirmi altıyı çıkartıyorum. Kaldı elli dört. O zaman burası elli dört dereceymiş. üç açısı da doksan dereceden küçük olduğu için bu arkadaşa dar açılı üçgen diyorum arkadaşım. Devam edelim mi? Edelim. Farklı soru tipleri görelim. Diyor ki aşağıda verilen üçgenlerden çizilebilenlere tik işareti koyun diyor. Bak. İkizkenar dik üçgen çizilebilir mi? Evet. Bak buraya küçük bir tane çizeceğim. Şöyle burası doksan derece. Bu iki açısı birbirine eşit. Kenarları birbirine eşit. Yani ikizkenar dik üçgen olur. İkizkenar geniş açılı olur mu? Olur. Bak çiziyorum. Şöyle şu tepedeki açısı geniş olsun. Atıyorum şurası yüz derece olsun. Aha bu iki arkadaşım da birbirine eşit olabilir mi? Olabilir. Çünkü bu açılar kırk kırk yazabilirim. O zaman ikizkenar geniş açılı da olur. Zaten bunların hiçbiri bana sıkıntı çıkartmıyor. Çeşitkenar dik açılı olur mu? Olur. Az önce de göstermiştim. Şöyle bir dik üçgen çizerim. Bunun üç açısı da birbirinden farklı olur. Bir tanesini de dik yaparım. Al sana çeşitkenar dik üçgen. Peki eşkenar dik açılı üçgen olur mu? Şimdik. Bir kere dik açı olması için buranın doksan derece olması lazım. Ya arkadaşım, eşkenar üçgende üç açı da birbirine eşit. Şimdi sen bunlara doksan, doksan, doksan yazarsan üçünün toplamı iki yüz yetmiş derece olur. Biz dedik ki üçgenin iç açıları yüz seksen derece olacak. O yüzden bu olmaz. Olmaz. Eğer bir üçgenim eşkenarsa sadece dar açılı olabiliyor. Buna dikkat ediyorsun. Bunu not al. Yaz bir yerlere. Eşkenar geniş açılı olur mu? İmkansız olmaz. Çeşit kenar dar açılı olur mu? Olur. Az önce de çizmiştik. Üç açısı da doksan dereceden küçük belirlenir. Her biri de birbirinden farklı belirlenir. Dolayısıyla çizilir. Burada hepsi çizilebiliyor. Sen çizilemeyene konsantre olacaksın. Eşkenar dik açılı ve eşkenar geniş açılı çizilemiyor. Bunun altını çizdim ve devam ediyorum. Farklı bir soru tipi. Diyor ki aşağıda verilen şekilde A B C D kare. Güzel. Kareyi biliyorum ben. Kenarları eşit, açıları eşit. B E C eşkenar üçgen. Onu da az önce tanıdık. Tamam biliyoruz. Bütün kenarları birbirine eşit. Buna göre diyor A B E kaç? Bak bana aha burayı soruyor. A B E soru işaretinde koymuş. Şimdi hocam benim burayı bulmam için hem burayı hem burayı bulmam lazım. Şimdi bu arkadaşım eşkenar üçgen. Eşkenar üçgende bütün kenarlar ve bütün açılar birbirine eşit idi.
Ben yüz sekseni üçe bölersem üç tane açısı var. Ne yapar? altmış derece yapar her biri. Yani burası altmış derece. Burası da altmış lazım değil ama yazalım. Burası da altmış. Karenin en önemli özelliği bütün kenarlarının birbirine eşit olması ve bütün açılarının birbirine eşit olması ki düzgün bir çokgen bu ikisi de. Ve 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 bu arkadaşın köşeleri doksan derece. Yani burası da doksan. O zaman buradan buraya böyle mecene doksan artı altmıştan yüz elli derece bulurum. A, B, E açısının ölçüsünü genç diyorum. Devam ediyorum. Şimdi demiş ki yukarıda noktalı zeminde verilen A, B noktaları K, L, M, N noktalarından hangileriyle birleştirildiğinde konuşamadım. Dik üçgen elde edilir diyor. Şimdi hocam dik üçgen olması için böyle dik kesişmesi lazım kenarların. Böyle dik olacak bu arkadaşlar. Ben burada bu A ve B'yi dik bir şekilde birleştiriyorum bak. Böyle de birleştirebilirim. Böyle de birleştirebiliyorum. Bak kalın kalın çiziyorum. Çizemedim. Böyle birleştirdim. O zaman burası dik, burası da dik olur. Yani L ve M noktaları ile birleştirdiğimde olur. Hocam N ile birleştirince olmaz mı? Olmaz. Bak göstereyim ben sana hocam. Şurayı sileyim. Kalemimi alayım sana göstereyim. Bak böyle çizdim. Buradan bunu böyle getirirsen ne olur hocam? Aha burası geniş açılı olur. Hiçbir şekilde bir açısı dik açı olmaz. O yüzden burası tamam ve devam ediyoruz. Demiş ki yukarıda noktalı zeminde verilen A B noktaları K, L, M, N noktalarından hangileriyle birleştirildiğinde bu sefer dar açılı üçgen demiş. Şimdi hocam sanki burada hepsinden dar açı oluşacakmış gibi gözüküyor ama bak iyi izle. Önce burada dik açıyı oluşturuyorsun bu tarz sorularda. Hocam burada dik açıyı nasıl oluşturacağız noktaları birleştirip? Eğer böyle köşeden köşeye gidiyorsa bak. Bu da böyle köşeden köşeye gidiyorsa bu ikisinin kesiştiği nokta doksan derece olur. Bunu unutmuyorsun bak. Şöyle köşeden geldim. Köşeden gidiyorum. Burası doksan. Bak böyle köşeden geldim. Köşeden gidiyorum. Burası doksan derece olur. Bunu unutma. Şimdi hocam o zaman N noktası doksansa ben M ile birleştirdiğimde ya da K ile birleştirdiğimde daha da büyük geniş açılı üçgenler elde ederim. Benden dar açılı istiyor. O zaman M'den daha yukarıda daha dar olacak bir şekilde, yani doksan dereceden küçük olacak şekilde bir açı oluşturmam lazım. O da aha bu arkadaşım oluyor. Dolayısıyla sadece L noktasıyla birleştirdiğimde dar açılı üçgen elde ederim. Bu soru tipine dikkat edin. Sınavda gelir. Kaçırmayın, gözünüzü seveyim çocuklar. Evet arkadaşlarım, sırada ne var? Sırada çemberlerden nasıl üçgen elde edilir bunu göstereceğim. Şimdi bu size biraz karışık geliyor. Çok sade, çok şık, temiz bir şekilde anlatacağım. Neye dikkat etmeniz gerektiğini söyleyeceğim. Olayı halledeceğiz. Şimdi güzelce başlayalım. Diyor ki iki eş çemberin merkezleriyle bir kesişim noktalarının birleşmesiyle oluşan üçgen. Şimdi iki tane eş çemberden bahsediyorsak bu arkadaşların yarıçapları birbirine eşit. Eşit mi eşit? Tamam. Şimdi bu arkadaşlar eğer merkezlerinden kesişiyorlarsa, buraları A ve B merkezleri ise, şimdi buradan buraya çizdiğim doğru parçası yarıçap. İkisi de birbirine eşit olduğu için ikisinin de yarıçapı aynı. Ben buradan buraya böyle çizdiğimde bu da bu arkadaşın yarıçapı olacak mı? Evet. Çünkü çemberin merkezinden çemberin üzerine gidiyor. Kesiştiği noktaya. E buradan buraya çizdiğim de yarıçap. Ki yarıçapları aynıydı. Bak bu uzunlukta yarıçap, bu uzunlukta yarıçap, bu uzunlukta yarıçap. Üçü birbirine eşit mi? Eşit. O zaman bu eşkenar üçgen. Aha buraya yazıyorum. Eşkenar üçgen. Bu tamam. Neye dikkat ediyormuşuz? Yarıçap uzunluklarına. Biz kenar uzunluklarına göre belirleyeceğiz burada açıları. Daha doğrusu üçgenleri. Diyor ki farklı büyüklükteki iki çemberin merkezleriyle bir kesişim noktaların birleşmesiyle oluşan üçgen. Şimdi hocam bu arkadaşım burası merkezi. Bu da bunun merkezi. Ben buradan böyle buraya geldiğimde bu arkadaş bunun yarıçapı mı? Şu uzunluk. Evet, büyük çemberin yarıçapı. Peki. Aha da bu uzunlukta bu çemberin yarıçapı mı hocam? Evet. O zaman bu iki kenar birbirine eşit olmak zorunda. İkisi de yarıçap uzunluğuna sahip. Şurası da küçük üçgenimizin yarıçapı mı? Şöyle R küçük yazdım. O zaman bu, bu diğer iki kenardan farklı. Daha küçük. O zaman iki tanesi aynı, biri farklıysa kenarların ne diyorduk biz? İkizkenar üçgen. İkizkenar üçgen. Devam edelim bakalım neler var.
Bana yine iki tane eş çemberi birleştirmiş ama bu sefer bunları böyle birbirinin merkezlerinden kesmemişler. Az önce merkezlerinden kesiyordular. Bak, bu merkezden bu çemberin üzerine çizdiğim yarıçap mı? Yarıçap. Tamam. Bu arkadaşın da merkezden üzerine çizdiğim yarıçap mı? Yarıçap ve hatta ikisi de birbirine eşit. Eş çemberler diyor. Bak burada demiş. Peki gelelim bu uzunluğa. Şimdi hocam buradan böyle farklı bir kalemle göstereceğim. Şöyle mavimi aldım. Buradan yola çıktım. Buradan böyle buraya kadar geldiğimde bu çemberin yarıçapı mı oluyordu? Evet. Ama bu böyle devam mı etmiş? Yani bu A B uzunluğum bu yarıçaptan büyük mü olmak zorunda? Yarıçaptan büyük. O zaman bu iki kenar birbirine eşit. Bu üçüncü kenar da bunlardan büyük. Yani farklı. O zaman ben buna ne diyorum? İkiz kenar üçgen diyorum. Bunu da hallettik. Başka var mı bakalım. Demiş ki biri büyük biri küçük. İki tane çember merkezleri birleşiyor. Noktalarında birleşmesiyle oluşan üçgen. Şimdi bu sefer bu arkadaş, kırmızı kalemimi alayım. Bu arkadaş merkezinden kesmemiş. Şöyle kesmemiş bak bu arkadaşı. Nereden kesmiş? Bu arkadaşımı şöyle kalemimi aldım. Buradan böyle kesişmişler. Peki. Şu uzunluğum büyük çemberimin yarıçapı. Şöyle R büyük yazdım. Şu uzunlukta küçük çemberimin yarıçapı. Şöyle R küçük yazdım. Birbirinden farklı olduğunu göstermek için. Gelelim alttaki uzunluğa. Bu iki arkadaşı birleştiren A B doğru parçası. Yani şu uzunluk hem bunun yarıçapından hem de bunun yarıçapından büyük mü? Evet. O zaman burasıyla burası farklıydı. Biri büyük çemberin yarıçapıydı, biri küçük çemberin yarıçapıydı. E bu da onlardan farklı. Üç kenarda birbirinden farklı olursa o zaman biz bu üçgene ne diyeceğiz? Çeşit kenar üçgen diyeceğiz gençler. Bu arkadaşları bilmeniz sınavda soru kaçırma şansınızı sıfıra indirir. Banko yaparsınız soruları. Bu arada konu başlıklarımı da bitirmiş oldum. Kendine çok iyi bakıyorsun. Yakında sınavım var. Çok sıkı şekilde çalış. Bu arada sana bir yazılı videosu da hazırladım, attım. Onu dinlersen on tane farklı soru tipiyle bütün konuları güzelce tekrar ettim sana arkadaşım. Şimdilik kendine çok iyi bakıyorsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal. Bay bay.